Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sosyal öğrenme ve Tolman'ın kuramı, işaret Gestalt kuramını konuşacağız. Bu video aslında önemli. Şundan dolayı önemli. ÖSYM zaten 12 tane öğrenme psikolojisi sorusunun büyük bir çoğunluğunu iki başlıktan soruyor. Bunlardan biri sosyal öğrenmedir. Bir diğeri de bilişsel yaklaşımdır gibi bilgiyi işleme kuramı, Gestalt, ekolü gibi kavramlar. O yüzden sosyal öğrenmeden işte sosyal öğrenmeyle ilgili dolaylı ceza, dolaylı pekiştirme, dolaylı güdülenme, öz yeterlik, öz düzenleme gibi kavramlar karşınıza çıkma ihtimali yüksek kavramlardır. Bu yüzden şimdi o başlıkları sorular üzerinden konuşmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Sorum şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi sosyal öğrenme kuramının görüşleriyle ilişkili olduğu söylenemez diye soruyor. A seçeneğinde demişiz ki öğrenme sürecinde birey aktif rol üstlenir. Şimdi sosyal öğrenmede birey aktif midir, pasif midir? Onu bir konuşalım. Şimdi model almayla gerçekleşen öğrenmede bireyin öğrenme sürecini gerçekleştirmesi için zihinsel aktifliği kullanması gerekiyor. Çünkü model alma demek bir bireyi gözlemleyip onun yaptığı eylemi zihinsel olarak işleyip onu depolamak demektir. O yüzden aslında model aldığımız kişi bir eylem yapar. Biz ondan etkilenerek onun yaptığı eylemi model almaya başlarız. Ama aktiflik kısmı aslında hem model alanda olması gereken bir şeydir hem de model alan kişide zihinsel olarak gerçekleşmesi gereken bir faaliyettir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru. Birey ve çevre karşılıklı olarak birbirlerini etkiler. Bu çok doğru bir şey. Çünkü sosyal öğrenme demek bir insanın sosyal bir varlık olması demektir. Hayatta çevremizde çok fazla insan var ve biz bu insanlar arasında tekil bir yaşam sürmüyoruz. Bebeklikten itibaren çevremizdeki insanlardan çok şey alıp kazanıyoruz. Ama aynı zamanda biz de çevremizde model oluyoruz. Yani karşılıklı olarak bir etkileşim söz konusu. Ben nasıl ki başka insanı model alıyorsam ben de aynı şekilde başka insanlara model olmaya başlıyorum. Bu çift yönlü etkileşim bu kuramda karşılıklı belirleyicilik kavramıyla açıklanır. Dolayısıyla bu seçenek de bizim için doğrudur. Öğrenme farkında olmadan gerçekleşebilir. Şimdi öğrenmenin farkında olmadan gerçekleştiği görüşü sosyal öğrenme kuramına ait değildir. Tolman'ın kuramına aittir arkadaşlar. Biz bu farkına varmadan gerçekleşen öğrenmeyi ne diyoruz? Gizli öğrenme diyoruz. Zaten sosyal öğrenmede bir farkındalık var. Yani ben bilerek ve isteyerek bir modele odaklanıyorum. Onun yaptığı eylemlere odaklanıyorum. Onları bilerek ve isteyerek kendim model alıyorum, kendime uyarlıyorum. O yüzden benim farkındalığımla gerçekleşen bir süreç olduğu için sosyal öğrenme C ifadesi yanlış oluyor. Öğrenme her zaman doğrudan yaşantılara bağlı değildir. Bu zaten görüş olarak sosyal öğrenmenin ana temel felsefesidir. Çünkü Doğrudan yaşantılar klasikte, edimselde, bilişsel öğrenmede, deneme yanılmada evet kazanılan yaşantılardır. Ama dolaylı yaşantı dediğimiz süreç aslında öğrenmenin büyük bir çoğunluğunun da sosyal öğrenmeyle kazanıldığını kanıtlayan bir süreçtir. Çünkü biz dediğim gibi sadece kendi yaşantılarımızla evet öğrendiğimiz şeylere sahibiz ama aynı zamanda başkaları da bizim davranışlarımızı ve öğrenme miktarımızı etkiliyor. Bu da bu kuram için tabii ki doğru bir ifadedir. Öğrenme hemen davranışa dönüşmeyebilir demiş. Sosyal öğrenmenin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Sosyal öğrenme kuramının temsilcisi Bandura'dır. Şimdi Bandura bilişselci mi, davranışçı mı diye düşünürsek aslında vereceğimiz cevap her ikisi de olmalı. Çünkü Bandura'nın kuramının adı, ana kuramının adı bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramcı. Yani aslında Bandura dediğimiz kuramcı bilişsel yaklaşımın bütün görüşlerini ele alıyor. Davranışçılıktan da etkilendiği kısımlar var. O yüzden her iki kuramı da sentezlemiş aslında. Bu sebeple şimdi Bandura eğer sadece davranışçı olsaydı diyecektik ki eğer öğrendiyse davranışı hemen yapması gerekiyor. Çünkü davranışçılara göre bir davranışı öğrenmiş olması demek o davranışın gözlemlenebilir olması demektir. Eğer Bandura sadece bilişselci olsaydı davranışı yapmasına da gerek yoktu. Çünkü bilişselcilere göre zaten öğrenme zihinde gerçekleşiyor. Ama her iki kuramı da sentezlediği için şu görüş ve düşünce burası için çok doğru. Model aldığımız her şeyi yapmak zorunda değiliz. O anda yapmak zorunda değiliz. Sonrasında da böyle bir zorunluluğumuz yok. Biz gerçekten sosyal öğrenmede bazen bazı şeyleri de yapmamayı da öğreniyoruz. Mesela dolaylı ceza bunlardan bir tanesi. O yüzden model aldığımız davranış evet hemen gösterdiğimiz bir davranış olabilir ama aradan bir süre geçtikten sonra kullandığımız herhangi bir davranış da olabilir. O yüzden bu ifade de bu kuram için doğru bir ifade oluyor. Zaten bizden yanlış olanı istemişti. O da C seçeneğinde gizli öğrenmeyle karşımıza çıkıyor. Bu sorumuz da yine bir örnek durum üzerinden. Liseyi bitirdikten sonra bir lokantada komi olarak çalışmaya başlayan Nihat, bir yıl sonra üniversiteyi kazanarak başka bir şehirde yaşamaya başlar. Üniversite 2. sınıftayken iki arkadaşıyla birlikte evde kalmaya başlayan Nihat, yemek yapmak zorunda kalınca daha önce hiç yapmadığı ve öğrenmediği için de çaba harcamadığı halde birçok yemeği yapabildiğini görmüştür. Nihat'ın birçok yemeği yapabilmesinin temelinde yer alan süreç aşağıdakilerden hangisidir diye vermiş. Dolaylı öğrenme, öngörü kapasitesi, kateksis öğrenme, öz düzenleme, gizli öğrenme gibi seçeneklerimiz var. Nihat'ın burada yaptığı şey tabii ki de gizli öğrenme. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Nihat hocam bu yemekleri annesinden öğrenmiş olabilir, babasından öğrenmiş olabilir. Ama burada en önemli olan şey Nihat'ın öğrendiğinin farkında olmaması. Çünkü Gizli öğrenmeyi belki de diğer öğrenme türlerinden ayırdığımız en temel nokta şudur. Biz gizli öğrenmeyi başkasından da kazanmış olabiliriz. Kendi yaşantımızda da ortaya çıkmış olabilir. Bir yerden okuyarak da bir yerden dinleyerek de öğrenmiş olabiliriz. Ama hani diğer öğrenme türlerinden dediğim gibi farkı öğrenirken birey farkındalık yaşamıyor. Yani tamamen öğrenme onun farkında olmadan gerçekleştirdiği bir süreçle ortaya çıkıyor ve burada şöyle bir durum söz konusu. Şimdi biz gizli öğrenme dediğimiz süreci belleklerde gerçekleştiriyoruz ve 3 tane bellek alanımız var. Duyusal kayıt var, kısa süreli bellek var, bir de uzun süreli belleğimiz var. Şimdi bu bellekleri biz bilgiyi işlerken, depolandırırken ya da bilgiyi süzerken kullanıyoruz. Normalde biz kendi başımıza bir bilgiyi öğrenecek olsak kendimiz odaklanırız, okuruz, dinleriz, belki bir yerden görürüz. Uyarıcıları buradan geçiririz, burada işleriz, buraya depolarız. Ama gizli öğrenme de şöyle gerçekleşiyor. Mesela senin odağın atıyorum ders çalışmak. O an ders çalışıyorsun. Ders çalışırken okuduğun her şey duyusal bellekten geçiyor. Ama aynı zamanda o an çevredeki birçok uyarıcı da duyusal eşiğinden zaten geçebiliyor. Mesela duyduğun her şey, gördüğün her şey geçiyor. Arkadan bir taraftan televizyondan bir şarkı çalıyor. Şarkının sözleri de geçiyor. Duyusal bellekten gelen uyarıcıları sen dikkat aracılığıyla kısa süreli belleğe atıyorsun. Senin için önemli olanları, bu dersle ilgili olanlar getiriyorsun, burada işliyorsun. Ama sen farkında olmadan da duyusal bellekteki o şarkının sözlerini zaten kısa süreli belleğe geçip orada da işlenmeye başlanıyor. Sen şarkının sözlerini burada işliyorsun ama işlediğinin de farkında değilsin. İşledikten sonra şarkının sözlerini uzun süreli belleğe gönderiyorsun. Gönderdiğinin de farkında değilsin. Burada depolanıyor. Ne zaman bunu fark ediyorsun? O şarkı bir yerde çalınca sen o şarkıyı söylemeye başlıyorsun. Sen o şarkıyı söylemeye başladığında orada farkında olmadan depoladığın öğrenme geliyor, kısa süreli bellekte kullanılmaya başlanıyor. Dolayısıyla gizli öğrenmede birey bilgiyi kullandığı zaman farkındalık yaşar. Ama kullanmaya başlamadan önce uzun süreli belleğinde hangi gizli öğrenmeler var bunun zaten farkında değildir. O yüzden gizli öğrenme dediğim gibi diğer öğrenme türlerinden farklı olarak farkındalıkla gerçekleşmeyen bir öğrenmedir. Zaten seçeneklere baktığımızda bu farkındalık hepsinde var. Bir tek gizli öğrenmede yok. Nihat'ın da yemek yapmak için bir çaba sarf etmediği halde ya da öğrenmek için bir çabası olmadığı halde yemek yapmayı öğrenmesi gizli öğrenmeyle gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz da şu şekilde. Bir arkadaşının yeni çıkan bir cep telefonunu kullanmaya başladığını ve o telefonu birçok sosyal platformda kolaylıkla girip popülerlik kazandığını gören Sinan, en kısa zamanda kendisi de o telefondan almaya karar verip bunu karara uygulamıştır. Sinan'ın bu davranışı aşağıdaki kavramlardan hangisine örnektir? Kateksis, dolaylı pekiştirme, gizli öğrenme, öz düzenleme, bilişsel senaryo gibi seçenekler var. Şimdi bu bir model alma. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Var olan eylem Sinan tarafından kendi yaşantısıyla ortaya çıkan bir durum değildir. Başkasını gözlemliyor. Bir arkadaşını gözlemliyor.
Onun kullandığı bir telefon var. Bu telefonla sosyal medyadan işte yüksek düzeyde ilgi topladığını fark ediyor. Ve bu farkındalığı yaşadıktan sonra onun aldığı telefonun aynısını kullanmaya karar veriyor. Dolayısıyla arkadaşını model almış oluyor. Şimdi burada eğer model aldığımız kişinin yaptığı bir eylem olumlu şekilde sonuçlanırsa bu pekiştirme olabilir, bu işte çevresel koşulların o bireyi desteklemesi olabilir. Eğer olumlu bir sonuçla son buluyorsa yapılan eylem, model alan kişi de artık hangi kişiyi model alıyorsa model alan kişi de bu yapılan eylemin aynısını yapmaya başlayacak. Biz bu model aldığımız kişiden olumlu sonuç karşılaştığında aynı eylemi yapmaya başlıyorsak bu süreci arkadaşlar dolaylı pekiştirme işlemi diyoruz. Dolaylı pekiştirmenin şöyle bir özelliği vardır. Doğrudan pekiştirmeden farklı olarak ödüllendirme bana yapılmaz. Ödüllendirme model aldığım kişiye yapılır. Bu arada ödüllendirme dediğimiz şey illa birinin kasıtlı olarak birine ödül vermesi olmayabilir. Kişinin çevresel koşullardan karşılaştığı olumlu bir sonuç olmak da yeterlidir. Dolayısıyla model aldığımız kişinin olumlu sonucu bizim de o davranışın aynısını yapmamızı sağlayabiliyor. Biz buna sosyal öğrenme kuramında dolaylı pekiştirme diyoruz. Mesela gizli öğrenme neden olmadı? Çünkü farkında olmadan gerçekleşen bir öğrenmeden bahsetmemiş. Öz düzenlemede kendi davranışlarımızı değiştireceğiz. Bilişsel senaryo bir var olan eylemin uzun süreli bellekte psikomotor olarak saklanması demektir. Onun uygulamaya dönüştürülmesi demektir. Kateksisi de zaten birazdan açıklayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla burada yaşanan durum dolaylı pekiştirmedir. Sorum şöyle. Teknoloji ve tasarım dersinde arkadaşları kadar başarılı işler yapamayan Mesut, bu derste başarılı olan arkadaşlarını gözlemledikten sonra nasıl materyallerle çalışacağını belirleyerek evinde oluşturduğu küçük bir atölyede düzenli olarak çalışmış ve oldukça başarılı tasarımlar ortaya çıkarmıştır. Mesut'un bu başarısı sosyal öğrenme kuramında ele alınan aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilir? Öz düzenleme var, sembolleştirme var, dolaylı duygu var, karşılıklı belirleyicilik var ve öz yargılama var. Şimdi bu öz yargılama, öz düzenleme, öz yeterlik kavramları birazcık benzer birbirine. Arkadaşlar öz düzenleme dediğimiz şey bireyin kendi davranışlarını planlaması, değiştirmesi, etkilemesi, kontrol etmesi demektir. Yani ben kendi kendime ya da bir başkasından etkilenerek kendimde bulunan öz davranışları kendimce planlayacağım, yoluna koymaya çalışacağım. Attığım adım hatalıysa onu yapmamaya çalışacağım. Eğer o hatayı fark ettiysem farklı eylemler göstermeye çalışacağım. Yani ben kendime çeki düzen vereceğim kısacası ve hayatımı da ona göre planlamaya çalışacağım.
Bu kavram şuna benzeyebilir. Öz yargılama dediğimiz şey aslında öz farkındalık demektir. Yani kişinin kendisinde bulunan özellikleri fark ederek, bu negatif bir şey de olabilir, pozitif bir şey de olabilir. Bu farkındalıkla kendince bir öz eleştiri yapması demektir. O yüzden şurada bir değişim vardır, burada bir öz farkındalık vardır. Öz düzenleme bu arada illa başkasını model alarak yapabileceğimiz bir şey değildir. Yani sen evet başkasını gözlemlersin, onunla alakalı kendinde bazı davranışları değiştirebilirsin. Ama öz düzenleme kendi kendine verdiğin geri bildirimlerle de değişebilir. Mesela kilolu bir kadının kilo vermek için hayatını düzene sokması, mesela yediklerine dikkat etmesi, işte spor yapmaya başlaması, günün belli saatlerinde öğünlerini aksatmadan bunlara uymaya çalışması hayatını planladığının göstergesi. Yani yapmadığı şeyleri yapmaya başlamış oluyor. Bu işte öz düzenlemeyi kullandığının kanıtı olur ama bunu başkasını gözlemleyerek de gerçekleştirebilirdi. Bu da önemli bir başlık. Bir de burada olmayan ama bunlara benzeyen bir başlığımız daha var. Onu da bahsedelim. Öz yeterlik kavramı. Arkadaşlar öz yeterlik dediğimiz şey bir insanın kendine olan güven ve inanç duygusu demektir. Yani herhangi bir işe başladığınızda, herhangi bir işle karşılaştığınızda ben bunu yapabilirim ya da ben bunun üstesinden gelebilirim ya da ben bunu başaramam diye düşünüyorsanız eğer bu sizdeki öz yeterlik algısından kaynaklı ortaya çıkıyor. Öz yeterlik aslında hepimizde var olan bir durumdur. Kişi kendine tabii ki de güvenir ve inanır. Ama öz yeterliğimizin ortaya çıkış neyi farklıdır? Düzeyi farklıdır. Çünkü bazı insanların gerçekten öz yeterliği çok yüksektir. Bazı insanların çok düşüktür. Bazı insanların orta seviyede olabilir. Bu da tabii birçok değişkenden etkilenir. Yani kendine bir insan neden o kadar çok güvenir veya neden o kadar güvensizlik yaşar? Mesela kendi öz tecrübelerin olabilir. Yani geçmişte çok başarısızlık yaşarsan güvenin düşer. Çok başarıyla karşılaşırsan güvenin yükselmeye başlar. Başkalarından duyduğun şeyler seni etkileyebilir. Sözel ikna dediğimiz şey. Yani sen ailende biri sana sürekli yapabilirsin, başarabilirsin motivasyonu verirse kendine güvenirsin. Ama tam tersi yapamazsın, başaramazsın dönütlerini alırsan o güvenin düşmeye başlayabilir. Ya da başkalarını model alarak da o özgüven duygusu ortaya çıkmaya başlayabiliyor. Mesela dersin ki ya o yapabildiyse ben hayli hayli yaparım. Ya da o yapamadıysa ben hiç yapamam. Yani başka insanların yaşadığı başarı ve başarısızlıklar senin kendinle alakalı motivasyonunu da etkileyebilir. O yüzden öz yeterlik karşınıza çıktığında bireyin kendine olan inancı ve kendine olan güven duygusundan bahsetmeli. Sembolleştirme, model aldığımız bir şeyi zihinde depolamak demektir. Zihinsel sembollere dönüştürmek demektir. Onu hayal etmek demektir.
Dolaylı duygusallık modelden bir duyguyu kazanmak demektir. Yani biri üzüldüğü için sen de üzülürsün ya da biri korktuğu için sen de korkabilirsin. Modelden kazanacaksın o duyguyu. Karşılıklı belirleyicilikte de az önce bahsetmiştik. Ben sizi, siz de beni etkileyeceksiniz model alma açısından. Burada zaten baktığımızda derste başarılı olan arkadaşların Mesut'un gözlemlemesi, sonrasında da nasıl materyallerle çalışacağını belirleyip kendi bir atölye oluşturup orada düzenli olarak çalışması. Yani Mesut kendinde olmayan şeyi kendine ekleyerek kendi hayatıyla alakalı bir değişim sürecine gitmiş. Bu da onun açısından bir ne olmuş? Öz düzenleme olmuş. Evet, sıradaki sorumuz da şu şekilde. Sosyal öğrenme kuramına göre bireyin kendi davranışlarını gözden geçirerek hatalarının farkına varma potansiyelini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Yine öz düzenleme var, öngörü var, öz yeterlik var, öz yargılama var. Zaten şu özler birbirine benzer genelde. Öz düzenlemede kendimi değiştirecektim, planlayacaktım, kontrol edecektim. Öngörü demek geleceği tahmin etmek demektir. Geleceği öngörmek demektir ya da geleceğe dair plan yapmak demek. Geleceğe dair plan yapmak demektir. Öz yeterlik neydi? Az önce bahsetmiştik. Bireyin kendine olan inancıydı. Öz yargılama da öz farkındalık demekti. Öz farkındalık eğer kişide varsa, kişi yani kendisindeki o negatif ya da pozitif durumları fark ediyorsa onlarla alakalı da bir eleştiride bulunabiliyor. Yani öz yargılama demek kişinin kendi kendini eleştirmesi, kendinde bulunan özelliklerin farkındalığını yaşaması demektir. Mesela ben işte insanlara güven problemi yaşayan bir kişiyim diyebiliyorsam kendi kendime, bu bendeki öz yargılamadan kaynaklanır. Ya da ben insanlara yardım etmeyi çok seviyorum diyorsam kendi kendime, bu bendeki öz yargılamadan kaynaklanır. Ya da ben sayısal derslerde çok başarılı bir öğrenci değilim diyebiliyorsam kendi kendime, bu öz yargılamadan kaynaklanır. O yüzden bu öz farkındalığı yaşayarak kendi hakkımda, kendi kendime öz eleştiride bulunuyorsam bu eşittir öz yargılama kapasitesi demektir arkadaşlar. Bu sorumuz da model almanın aşamaları ile ilgili bir soru. Demişiz ki bir berber çırağı ustasının nasıl sakal tıraşı yaptığını özenle izlemiş ve onu usturayı tutuşunu, sakalları köpükleyişini aklında tutarak bir gün dükkana gelen bir müşterisinin sakal tıraşını yapmayı denemiş. Ancak başarılı olamamış ve müşterinin yüzünü kesikleri içerisinde bırakmıştır. Bu durumda berber çırağı sosyal öğrenmenin hangi aşamasında sorun yaşamıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar model almanın bir gerçekten sıralaması var. Biz buna sosyal öğrenme süreci diyoruz. Bu süreç model almada önce dikkatle başlar. Arkasından hatırlamayla devam eder.
Hatırlamanın sonrasında uygulama gerçekleşir. Uygulamadan sonra biz güdülenme yaşarız ve süreç tamamlanmış olur. Yani öncelikli olarak model almayı kullanacaksak eğer neyi ya da kimi model almak istiyorsak onun yaptığı eyleme ya da onun davranışlarına yoğunlaşmamız gerekecek. Mesela ben bisiklet kullanıyorum ama pedal çevirirken sıkıntı yaşıyorum. Benim abimden öğreneceğim şey eğer pedal çevirmekse totalde bisiklet kullanmada eyleminin hepsine değil de pedal çevirişine dikkat etmeye çalışırım mesela. Yani neyi öğrenmek istiyorsam oraya mutlaka yoğunlaşmam gerekiyor. Tabii dikkati etkileyen de birçok değişken olabilir. Çevresel uyarıcıların fazlalığı ya da işte dikkat sürecini benden kaynaklanan problemler etkileyebilir ya da çevresel koşullardan kaynaklı problemler etkileyebilir arkadaşlar. Hatırlama demek dikkat ettiğin ya da model almak istediğin davranışa ait bir şema açarak o şemayı var olan bellek depolarında işlemek ve aynı zamanda o bellek depolarına kaydetmek demektir. O yüzden hatırlama basamağı aslında model aldığımız eylemi bir nevi öğrenmek demektir. Yani aslında sosyal öğrenme hatırlama basamağında gerçekleşiyor. Biz burada zaten öğrenmiş oluyoruz. Ve bu öğrenme sürecini gerçekleştirirken gerek o davranış gerekse bende bulunan özellikleri harmanlayabiliyorum ki sosyal öğrenmenin taklitten ayrılan özelliği de budur. Sosyal öğrenmede ben model aldığım eylemi direkt olarak yapmıyorum aslında. Kendime uyarlamaya çalışıyorum. Kendimden eklediğim bazı özellikler olabiliyor. Ama onu şemalaştırmam gerekiyor ve onu belleğe depolamam gerekiyor. Görsel depolama da aynı zamanda yapılır. Çünkü ben bir eylemi aslında performansa dönüştüreceksem model aldığım eylemi onu önce bir hayal ederim. Mesela abimin pedal çevirişini izledim. Onu belleğe depoladım görsel olarak, bisiklete bindim. Pedal çevirmeden önce bir hatırlarım mesela abim nasıl çeviriyordu. O hatırladığım fotoğraf karesi vardır. O kare aslında benim hatırlamada sembolleştirmeyi kullandığımın göstergesidir. Yani görsel imgeler devreye girmeye başlar. Hatırlama işleminden sonra ki hatırlayın sosyal öğrenmede performansa dönüştürme zorunluluğumuz yoktu. Yani yapmaya da bilirdik. Ama uygulama aşamasına geçtiysek artık model aldığımız davranışı performansa dönüştürmem gerekecek. Yani yeniden uyarlama aşamasına geçeceğiz. Yeniden uyarlama aşamasında ise kişi aslında şunu yapıyor. Var olan model aldığı eylemi kendince, kendi kapasitesine uygun şekilde gündelik hayata yansıtmaya çalışıyor. Ben mesela abimin pedal kullanmasını gözlemledim, belleğe yerleştirdim, bindim bisikletin üzerine, onu hatırladım, ayaklarımı koydum, çevirmeye başladım. Şimdi o çeviriş tarzının da abime de yakın olması ama benden de bazı izler barındırmış olması gerekiyor. Orada artık nereye geçtik? Uygulamaya geçtik. Uygulamanın ortaya çıkardığı bazı olumsuz sonuçlar olabilir. Yani uygulamada bazı hatalar yaşayabiliriz.
Bunun temelde de şeyi olabilir, mesela olgunlaşma problemi yaşıyor olabilir, davranışa yeterince hazır olmamış olabilir birey. Ondan kaynaklı uygulama hataları da, yani uygulamayı yaparken bazı sorunlar, sıkıntılarla da karşılaşabiliyoruz. Son aşamada ise güdülenme var. Şimdi güdülenme aslında model aldığımız eylemin devam etmesini sağlıyor ki buradaki güdülenme içsel olarak da gerçekleşebilir, dışsal olarak da gerçekleşebilir. Tabi Bandura hatırlıyorsanız hem davranışçı hem bilişselciydi. İçseli de savunuyor, dışsalı da savunuyor. Çünkü ödül ceza bu kuramda da çok sıklıkla başvurduğumuz kavramlardır. Ama aynı zamanda bireyin kendi isteği, kendi motivasyonu, kendi ilgisi de model almayı çok fazla etkiler. Bandura'nın en çok önemsediği güdü şekli içseldir. Çünkü içsel zaten yüksek düzeyde kalıcı öğrenme sağlar dışsal güdülenmeye göre. Şimdi bu basamakları dikkate alacak olursak biz de sorun yaşadığı kısmı istiyor. Ne yapmıştık? Berber çırağı ustasının sakal tıraşı yaparken özenle izlemişti. Onun usturayı tutuşunu, köpüğü kullanışını akılda tutmuştu. Yani hatırlamıştı. Bir gün dükkana gelen müşterisinin sakal tıraşı yapmayı denemişti. Ancak başarılı olamamıştı. Çünkü burada dikkatte sıkıntı yok. Hatırlamada da sıkıntı yok. Çünkü her şeyi öğrendi, yerleştirdi. Ama nerede problem var? Uygulamada problem var. Şimdi bazı davranışlar gerçekten de olgunlaşmada ister, tecrübede ister. Ya o tecrübeden kastettiğimiz şey yetenek de olmalı temelde ve bazı pratikler de olması gerekiyor. Mesela evet öğrenmiştir belki de nasıl tıraş etmesi gerektiğini şema halinde öğrenmiştir ama uygulamaya geçmek de zordur bazı eylemlerde. Çünkü temelde yetenek de olması gerekir, pratik de olması gerekir. O yüzden ilk yaptığı denemede yaşadığı başarısızlık uygulama aşamasında, yani yeniden üretme basamağında sorun yaşadığını bize gösterebilir arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla Edirne oluyor. Evet, bu sorumuz da şu şekilde. Ablasının terliyken soğuk su içtiğini ve hastalandığına tanık olan Ali, terlediğinde soğuk su içmemeye özen göstermeye başlamıştır. Ali'nin terliyken soğuk su içmemeye özen göstermeye başlaması aşağıdaki süreçlerden hangisiyle açıklanır? Şimdi burada zaten farkında olmadan gerçekleşen öğrenme var. Bunu siliyorum. Sembolleştirme, model aldığımız davranışı belleğe kaydetmekti. Yani hatırlama basamağı demekti. Bunu da sildim. Öz yeterlik bireyin kendine olan inancıydı. Bunu da sildim. Bilişsel senaryo bir davranışın performans olarak bellekte depolanması demekti. İşte senaryo dönüştürülmesi demekti. Elimde kaldı şimdi dolaylı ceza. Dolaylı cezanın şöyle bir özelliği var. Bir kişiyi model alıyorum. Bu benim için bir model. Şimdi çevremizde model aldığımız kişilerin evet davranışlarını model alıyoruz. Ama onların yaptığı davranışların bir olumlu sonuçları bir de olumsuz sonuçları olabiliyor. Yani model aldığım kişi eğer bir eylem yaptıktan sonra olumsuz bir durumla karşılaşırsa bu durum işte kasıtlı verilen bir ceza olabilir. Olumsuz çevresel koşullar veya durumlar olabilir. Ben de onu gözlemleyen kişi olarak, yani model alan kişi olarak tabii bundan bir ders çıkartacağım.
Model aldığım kişinin yaptığı eylem sonucunda olumsuz bir durumla karşılaştığını görürsem ne yapacağım? Onun yaptığı davranışı yapmaktan vazgeçeceğim. Çünkü biliyorum ki o olumsuz bir sonuçla karşılaştıysa ben de karşılaşabilirim. Yani o benim için bir ders oluyor bir nevi. Ondan aldığım dersten kaynaklı da onun yaptığı eylemden vazgeçerek onu yapmamaya çalışacağım. Mesela bu örnekte olduğu gibi ablasını model alıyor. O terliyken soğuk su içiyor. Soğuk su içtikten sonra hastalanıyor. Yani olumsuz bir sonuçla karşılaşıyor. Bunu gözlemleyen Ali de terlediğinde soğuk su içmemeye özen gösteriyor. Yani ablasının yaptığı davranışı yapmamaya çalışıyor. Çünkü aynı istenmeyen durumla kendisi karşılaşmamaya çalışıyor. Burada yaşadığı durumda bir dolaylı ceza alıyor arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz da şu şekilde. Tolman'a göre insanlar belli ihtiyaçlarını belli uyarıcılarla ilişkilendirir ve o ihtiyacı hep aynı uyarıcıyla giderme eğilimini gösterirler. Bu açıklamada aşağıdaki kavramlardan hangisine değinilmiştir? Şimdi Tolman'ın kuramında aslında çok geniş olmayan bir kuram olmakla birlikte işte ÖSYM'de sorarsa belli başlı kavramlara yoğunlaşabiliyor. Gizli öğrenme bunlardan bir tanesi, yer öğrenme, işte onlar dışında çok soru gelmedi karşımıza Tolman'la ilgili ama kuramın içerisinde kateksis öğrenme var, eşdeğer inançlar var, dürtü ayrımları gibi kavramlar da bulunuyor. Şimdi bu kuramda kateksis başlığımız var. Kateksis demek arkadaşlar bireyin dürtülerini belli uyarıcılarla ilişkilendirmiş olması demektir. Dürtüden kastettiğimiz şey de şu. Şimdi biz biyolojik olarak bazı ihtiyaçlara sahibiz. Bu ihtiyaçlar bizdeki bedensel yoksunluk durumları demektir. Mesela açlık, susuzluk, cinsellik, uyku gibi ihtiyaçlardır. Bireyde bu ihtiyaç ortaya çıktığı zaman birey bir dürtü durumu hisseder. Yani dürtüden kastettiğimiz şey vücudun bireyi uyarmış olması demektir. Mesela susuzluk ihtiyacın varsa vücudundaki su eksilmeye başlar ve bu vücuttaki su eksikliği seni dürter, uyarır. Mesela sen bunu ağız kuruması veya boğaz kuruması olarak hissedebilirsin. Ya da işte açlık ihtiyacın varsa vücut seni farklı şekilde uyarır. Vücudun bireyi uyarmasına biz dürtü hali diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kateksis dediğimiz şey birey bir ihtiyacı yani dürtü durumunu hissettiğinde bu dürtüyü karşılayabilmek için çevresindeki bazı uyarıcılarla bu dürtü durumunu ilişkilendirecek. Yani sen susuzluk ihtiyacın varsa çevrene bakacaksın. Neyi kullanabilirim, neyi kullanamam veya açlık ihtiyacın varsa neyle o ihtiyacı karşılayabilirim, neyle karşılayamam. Bu ilişkilendirmeleri yapmaya çalışacaksın. O yüzden kateksiste de iki farklı türden bahsedeceğiz. Bir olumlu kateksis türümüz var, bir de olumsuz kateksis türümüz var. Arkadaşlar olumlu kateksiste hissettiğin dürtü durumunu çevrendeki bazı uyarıcıları kullanarak gidereceksin.
Bazı özellikleri, bazı uyarıcıları özellikle kullanmaya çalışacaksın. Eğer olumsuz kateksis ortaya çıktıysa sendeki dürtü yani ihtiyaç durumunu bazı uyarıcıları kullanmayarak, yani özellikle onlardan kaçınarak o uyarıcılarla ihtiyacını ilişkilendirmemeye çalışacaksın. Şimdi bir insan açlık ya da susuzluk ihtiyacını özellikle bazı nesnelerle karşılayıp bazı nesneleri de hiç kullanmamayı tercih ederek bu ihtiyaçları karşılarsa bu kullanma veya kaçınma durumunu iki şey belirliyor aslında. Biri bizim dini inanışımızdır. Bir de içinde yaşadığımız kültürel ya da coğrafi koşullardır. Mesela açlık ihtiyacı hissettiğimiz zaman bizler Müslüman olarak domuz etini kullanmamayı tercih ediyoruz. Çünkü inanışımız doğrultusunda o uyarıcıdan kendimizi kaçınıyoruz. O yüzden Müslümanların domuz etini tüketmemesi bir olumsuz kateksistir. Veya Karadeniz bölgesinde yaşayan insanlar böyle açlık ihtiyacını karşılarken böyle balık veya mısır unu ağırlıklı beslenme tarzını tercih ederler. Kültürel veya coğrafi şartlardan dolayı orada yoğun olmasından kaynaklı. Bu da kullanma durumunu ortaya çıkardığı için arkadaşlar olumlu kateksistir. Mesela işte kültürel ve ülke anlamında da bazı farklılaşmalar yaşayabiliyoruz. İşte uzak doğulular daha çok böyle yeme ihtiyacını karşılarken deniz mahsulleri tercih ederler ama bizim ülkemizde o kültür çok fazla yoktur mesela. Bu farklılaşmalar dediğim gibi hem dini inanış hem de kültürel coğrafi koşullardan ortaya çıkabiliyor. Soruya dönecek olursak ne demiş? Tolman'a göre insanlar belli ihtiyaçlarını belli uyarıcılarla ilişkilendirirler ve o ihtiyaçlarını hep aynı uyarıcıyla karşılama eğilimini gösterirler. Bu eğilimin ortaya çıkmasını açıklayan kavram da arkadaşlar kateksis öğrenmedir. Cevabımız dolayısıyla Bursa oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da tamamladık. Bir sonraki videoda da yine sosyal öğrenme ve işaret gestalt kuramını konuşacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.